Merhabalar değerli takipçilerimiz. Bugünkü arızamızın konusu merkez sistem bir binada, ısınan bir binada peteklerin ısınmadığı şikayetiyle müşterilerimiz bize geldi. on üç daire bir hizanın komple hiçbirisi ısınmıyor petekleri. Altları sıcak, üstleri soğuk. Bunun tespitini yaptık. Kalorimetre sistemlerimiz burada. İki daire olduğu için her katta. Kolektör yerine gidiyoruz. Ko- Kolektörümüzün olduğu bölgeye geldik. Şöyle dokunuyoruz. Tabii siz e, bunu şey yapamazsınız. Ben size söyleyeceğim. Şu, bu kolektörümüz daha sıcak. Dönüşün bu kadar sıcak olmaması lazım. Şunda ısı biraz daha düşük. O yüzden şu kolektördeki bütün vanalarımızı öncelikle kapatıyoruz. Teker teker. Kolektörlerin bütün vanasını kapattık. Kör tapayı altına bir kapatacak şekilde gevşetiyoruz. Gevşettik. Tabii ki kalorimetre tarafındaki vanalarımızı kapatmışız. Şimdi kalorimetrenin oraya geçiyorum ben. Buradaki o dönüş olduğu için dönüşteki vanayı açacağım. Dönüşteki vanayı açacağım. Su geliyor mu abi?
Gelmedi.
Su gelmiyor.
Gelmedi.
Sıcak su vanasını açacağım. Şu anda termokuplu vanamızı açıyorum. Su geliyor mu? Açıyorum.
Aç. Geldi.
Şu anda ters, ters bağlantı olduğunu teşhisini koyduk. Şimdi bu işlemi nasıl yapacağız? Yerin altında döşedikleri zaman bu borular çakışmış. Bu boruyla bu borunun yerini değişikliğini yapacağız. Borularımızı, vanalarımızı kapattık. Şu bizim kolektörden gelen soğuk suyumuz, dönüşümüz. Bunu buna bağlayacağız, dönüş diye bir kavis atacağız. Borular birbirine çakıştığı için. otuz ikilik boruyla yapmışlar tesisatı. Maşon kavis ve dirsek ihtiyacımız olacak.
Kazan dairesini elli dereceyle çalıştırıyorlar. Fakat peteklerdeki verim otuz beş derecelik verim alınıyor bu şekilde. Daireleri ısıtmak için kazanı yetmiş ile altmış beş ile çalıştırmalar lazım ki kırk derecelik ısı elde edebilsinler. Bu da yakıt sarfiyatını artır, artırıyor.
Evet.
Arkadaşlar şimdi müşterimiz de kenarda oturmuş. Çek abi. Diyor ki e, sen de şarjını ters bağlamayasın. Bağlantıyı yaptıktan sonra tekrardan kolektörlerimizin oradan kontrolünü yapacağız. Şimdi son bir bağlantımız kaldı. Rekorlarını sıkıp kalorimetrenin olduğu vanayı açacağız. Mavi kolektörümüzden su gelmesi lazım. Kör tapasını söktüğümüz mavi kolektörden su gelmesi lazım. Bu akşam inşallah herkesi ısıtacağız. Bize dua ederlerse ne mutlu bize. Evet, buraları sıktık. Şu anahtarımızı da sıkalım.
Şimdi bak abi, buradan su gelecek mi? Mavi vanayı açıyorum. Dönüş vanasını. Evet, dönüş vanamızı açıyoruz. Yavaş bir şekilde. Kalorimetreye doğru geliyor.
Geldi su.
Evet. Mavi kolektörümüzden su geldi.
Tamam, kapat.
Kapatıyorum ve kapat. Tamam. İşlem başarılı.
Hı.
Evet, kör tapamızı sıkıyoruz. Kör tapamızı sıktıktan sonra kapattığımız mini vanaları açıyoruz. Şöyle hepsini açıyoruz. Bu işlem sonucunda petekler hava yapmaz. Havanın, havasını almanıza gerek yok. Şöyle tekrardan bakalım, kontrolünü yapalım. Evet, en son vanalarımız, giriş vanamızı açtık. Dönüş vanamızı açtık. Evet, sayın takipçilerim, videomuzu beğendiyseniz, umarım beğenmiştirsiniz, faydalı olmuştur size bu video. Beğenip paylaşmayı ve sitenizdeki bu öneriyi bakarak, kontrolünü yaparak peteğinizin ısınmadığını bir gerekli ustalara söyleyip tesisatınızın kontrolünü yaptırabilirsiniz. Yani takipçilerime iyi günler diliyorum. İyi akşamlar.